Kolay gelsin Elife bacım.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Ne pişireceksin?
Malahta.
Yemeğimizin adı arkadaşlar malahta.
Bizim lahanamızı kimse bölmedi.
<laughs>
Ama biz lahanadan vazgeçemeyiz.
Aynen öyle. Bizim lahana çorbamızı Türkiye yedincisi mi seçtiler? Kötü, en kötü.
En kötü yemek seçti. Kim bilir nasıl yaptılar onu.
Ama hayatım yemediler belki, hiç denemediler, bilemiyorlar.
İnsan bunu kötü yemek yapar mı?
<laughs>
Bunu pişireceksin. Kara ateşte.
Selamlar, sevgiler arkadaşlar. Hepinize. Yeni gelen arkadaşlarımız oldu kanalımıza. Hepsi hoş geldi, sefalar getirdi. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Abone olan, olmayan hepinize.
İnce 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 doğrayacağız şimdi lahanamızı. Merak eden ablalarım var.
Yıkadın mı onları?
Tabii tek tek bunları yıkadım, görmedin mi? Ay, orayı göstermedim.
Görmedim.
Ben bunları tek tek yıkadım.
Görmedim, özür dilerim.
Yıkamadan yemek olur mu?
Malzemelerimiz?
Lahana, pırasa, patates, mısır unu. Bu kadarcık.
Bu tarifi bize Tonya'dan Sezgin kardeşim verdi. Onun annesi yaparmış. Kendisi de beceriyor bu tür yemekleri, sebze yemeklerini. Biz de denemiştik köyde, yine Elif'e yapmıştı. Çok güzel olmuştu. Yine yapıyoruz. Sizler de görün diye arkadaşlar. Yemeğimizin adı malahta. Lahanamız hakkında yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar. Kanalımızı beğenin. Yorumlarınızı yaparsanız, abone olursanız hepinize çok çok teşekkür ediyorum şimdiden. Çok mutlu oluruz. Ama acı biberli, acılı acılı çok güzel oluyor. Köyde yapmıştın ya, ben çok beğenmiştim.
Evet, öyle yapacağız yine. Tereyağı, acı biber.
Neyse bunları sen böyle doğraya dur. Pırasalara sıra gelince yine çekerim.
Haydi şu.
Kabak tatlımız da pişti. Elif'e güzelmiş rengi. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun. Dedim misafirleri gelecek, bir şeyler yapayım.
Biz misafir miyiz?
Evet.
Ay güzel bence şey hiç de kötü değil. Tam lezzetin tadı yerinde.
Bu niye bulanık çekti şimdi? Aa, bu telefon da kafayı yedi.
Bu kadar kötüledi onu ben zannediyorum şey değil yani.
Tat alamıyorum.
Güzel. Soğusun daha iyi.
Zeytinden, beyninden ben gelmedi benim tadım.
Ben öyle dediği gibi naneli.
Ama şeker, azıcık şeker koydum diyor. Çok koymadım diyor ama güzel.
Ama yok şey değil de.
Evet öyle yenmeyecek kadar kötü bir kabak değil.
Ay tadı güzel. Ben öyle çok tatlı sevmediğim için ben çok
Hı hı.
Oo, anne yemiyor musun?
Anne şeker ölçecek. Dur. Daha var annene. Kalk git de ölç de gel, bayıldın kalk.
Yok yok, bayılmadım.
<laughs> Bayıldın kalk diyorum.
Olsun, saat 4. Yok yok, bayılmadım.
Anne kalk, doldu zamanın. İki. Tabii doldu kalk. Yok yok kalkma yavrum, ben gideceğim, sen dur, sen gitme dur.
Ay bak görüyorsun anneme nasıl güzel davranıyor.
He, siz gittin de ben göreyim orada ben.
Aferin sana. Ne getiriyorsun?
Şekeri ölçeceğim anneciğime.
Ay Fatma sizin evde böyle çekerken dedin ya ki sağ lazım diye. Orada bir arkadaş yazıyor sağ çok hoşuma gitti diyor sağ lazım diye. <laughs>
Evet biz öyle konuşuyoruz kız, kibarlık nerede?
Sağ lazım değil. Bizimkiler diyor ki annemin şeyleri hep gidiyor bak. Güzel al.
Elif o kadar kötüledi ki zannettim ki gerçekten kötü, gayet iyi.
Yok çok güzel, ben beğendim.
Ha, güzel güzel.
Yok korona oldu mu ben gerek geçenlerde?
İşte. Elif beni de ölsün mü?
Ağzımı ölçemiyorum çubuklarımız az.
<laughs> Çubuk şey.
Bak 81 bak pazartesi günü ölçülecek.
Önce bir defa.
Neyse
Yok yok.
Pırasalar yıkanıyor. Bunlar da köy pırasası arkadaşlar. Bahçeden alınma. O, apsoda yapacak mısın?
Furkan'ın kamyonunu çektim Hatay'ın.
Şimdi değil.
Furkan'ın tırını çektim Hatay'ın Furkan'ın.
Apsoda da yapılacak. Apsodanın ne olduğunu ben bilemiyorum.
Hap soda değil, hap soda, hap.
Ne? Hapsoda.
Ha.
Öbür ismi neymiş?
Diyeceğim.
Değişik isim. Bunlar Rum isimleri herhalde.
Hı.
Hapsoda. Bu ay neydi pardon?
Malahta.
Malahta. Lahanalar doğrandı.
Lahana yemeğini sevmiyorum.
Pırasalar doğranıyor.
Sevmem. Sevmese sevmez.
Ne de güzel lahana yemeği.
Yesinler pıtı yesinler de kar.
Ah.
Kedi işte.
Arkadaşlar pırasa,
Ya
lahana, patates çok az bir şekilde değil mi?
iki tane koydum patates.
Yok, haşlanacak şimdi.
Küçük. Ha.
Çok haşlamayacağız, pişirmeyeceğiz yani.
Azıcık haşlanacak.
Pişecek mi?
Ha.
Ha, azıcık pişecekmiş. Üçü pırasa, patates, lahana. Malahta yemeğimizin ana malzemeleri. Mısır unu da var. Şimdi bunlar haşlandıktan sonraki aşamaları yine göreceğiz, izleyeceğiz.
Malahta. Sezgin kardeşimin yemeği annesinin, o da bize tarif verdi. Elif'e köyde yaptı. Çok sevdik, yine yapıyoruz. Süzdürdük lahanayı.
Evet. Az.
Lahana, pırasa, patatesi süzdük.
Evet.
Süzdükten sonraki aşamaları çekelim malahtamızın. Çok değişik geliyor bana ismi. Malahta. Malak, malak. Malahta demiyorum ama malak. Malahta'nın malzemeleri hazır. Eridi mi tereyağı?
Az pul biber mı içine?
Sen bilirsin, atabilirsin.
Altında kimyon var. Şimdik lahanamızı koyalım.
Şimdi buna su mu dökeceğim?
Şimdi buna su dökeceğim. Kavrulsun güzel. Azıcık fogurdasın, ununu vuracağız. Aa, biberimiz nerede?
Burada.
Ver onu da koyalım işte.
Elin yanar. Bir daha, <laughs> bir daha, bir daha böl.
Yok yok. O ezilecek ya. Eskiden böyle alır diye rahmetli Haydar kızı büyük anne. Hadi yağlamlar. Böyle. Oh mis gibi.
Sıcak su mu koyacaksın?
Evet.
Peki ona unu nasıl vuracaksın? Topak topak olur.
Olmuyor.
Ha. Ay elim yandı. Şeye benzemiyor mu?
Yeter.
Isırgan yemeğine. Isırgan yapıyoruz ya. Sanki şey yani bu aşaması mısır ununa.
Hı hı.
Biraz da bu şekilde pişecek arkadaşlar. Pırasa, lahana, patates yağla kavruldu. Haşlandıktan sonra acı biberleri konuldu. Daha sonra mısır unuyla birleşecek. Burada da keşkek var. Isınacak şimdi. Dün yapıldı. Yağlanacak.
Şimdi ununu vuruyoruz.
İyi, topak topak olmuyor. Maşallah maşallah.
Nazar edeceksin.
Etmem. Lahana taştı ocağa.
Olabilir, yemek pişiyor.
Mısır unu da vereyim mi?
Bir avuç daha alayım.
Mısır unu dur.
Gel. Çok güzel oluyor. Yapın da yiyin de bakın.
Diyorsun.
Evet.
Su koymalısın bence de.
Yok. Bu su ona yeterli. Şimdi bu un da pişsin.
Kavuracak mı?
Yok. Daha yok.
Ama az oldu çok.
Aa, pişecek şahsı şey.
Bence birazcık daha vur.
Hayatım, pişecek o şimdi.
<laughs> Karışma işime.
Evet, o zaman çok unlu olur. Az tadımlık. Çok olursa tabii ki. Bak buradan, Buradan bak, sen oradan görmüyorsun onu.
Tonya'nın malahtası. Kim beğenmezmiş bizim kara lahanamızı? Kışın ana yemeği bu. Mısır unu da eklendi yemeğimize, malahtamıza. Şimdi yavaş yavaş pişecek. Tereyağımız eriyor. Ama bu şey biraz beyaz hayvanından galiba. Çünkü böyle bizim tereyağı sarı olur bak gibi de.
Yayık tereyağı bu.
Hep yayık tereyağı oluyor da.
Şey değil, fabrika değil yani.
Anladım da.
Derya getirdi bize sağ olsun.
Hayır, çorba istemiyoruz.
Azıcık yağımızdan da dökelim malahtamıza. Yeter o kadar, altını da koymuştuk.
Tavaya görünmüyor. Hı. Karıştır.
Evet, size güzel bir malahta.
<laughs>
Şimdik
Azıcık koyun öyle gitti şeysi. Kime ikram ediyorsun bunu?
İlkay ablama, Sevgi Birincioğlu ablama, Kamiloğlu ablama, Zonguldak'a yolluyorum Ereğli'ye.
İlkay. <laughs>
Fatma Öztürk abam, Ayvalık'a yolluyorum.
Ayvalık. Ayvalık'a selam olsun. Ereğli'ye bizden selamlar olsun.
Kim izliyorsa Neriman'a,
Ankara'ya bizden selamlar olsun. Emine Akat.
Emine'ye, Neriman'a, bizim grubumuza.
Bizim grubumuz zaten, bizim grubumuz Hacer'imiz, Neriman'ımız, Emine'miz, Meryem Ayfer. Bizim grubumuza <laughs> zaten her zaman selamlar, sevgiler. İlkay Kamiloğlu, Sevgi Birincioğlu, Nuran <laughs> Esmer Malak.
Malahta bu.
Malahtamız bu. Evet, devam et. Elifeciğim yaptı. Elife'nin ellerine sağlık.
Şimdi
Kaşıkla koy. Arkadaşlar keşkek yaptı ama ben o keşkeği size çekemedim. Kaşık. Niye gölge oldu? Dök, tavayla dök. Ços etme de öyle. Keşkek de hazır arkadaşlar. Bu ne? Buğdaydan mı oluyor Elife?
Aşurelik buğday, tavuk,
Aşurelik buğdayı haşladı tavukla birlikte. Sonra
tavuk.
tamam, tavukla birlikte haşladın buğdayı.
Aşama aşama yapılıyor bu.
Hı. Bunun yanına koy onu da gel. Evet.
Aşurelik buğday alıyorsun, yıkıyorsun, akşamdan sıcak suya koyuyorsun, bir tıkıt ocakta kaynatıp sofra bezine sarıyorsun tencereyi.
Kaynat.
Sabaha kadar duruyor.
Hı.
Büyük tavukla oluyor ama büyük tavuk bulamadığım için iki tane küçük tavuk aldım ben. Yıkadım güzel. Yine buğdayı yıkadım. Tencerenin dibine yağ yaktım. Parçaladım. Dört parçaya böldüm. Tavukları koydum. Sıkı sıkı da buğdayı yerleştirdim. Su döktüm. Bir fakırdadı. Ondan sonra
Fokurdadı. Anlıyorum ben seni. Anlat hayatım.
Altını kıstım, 4 saat pişti. Sonra odun kaşığıyla beraber onu böyle böyle dövüyorsun.
Oo. Dövdün.
Tavuğun kemiklerini falan alıyorsun.
Hmm.
Böyle tereyağı eritip tabağa koyup yiyorsun. Gelenlere yapacağım.
<laughs> Çıkın çıkın gelin, Elif'e gelen misafirlerimize yapacak. Bacılar, kardeşler, kız kardeşlerim. Onu da getir bunun yanına koy. Arkadaş bunlar çekim amaçlı. Burada şimdi misafirimiz de var. Onlar da yiyecek. Malahtamız. Fatma hadi buyur. Gel tadına bakın. Arkadaşlar buyurun hadi.
Abla cenaze namazı kılınıyor.
Fatma hadi gel. Anne.
Cenaze namazı kılınıyor orada.
Buyurun. Kim kılıyor namaz? Annem de mi öyle dedin? Allah korusun kimsenin cenaze namazı kılınmasın.
Oturun bakayım hanımefendi. Çay da yaptım size.
Esprisi bile iyi, güzel değil. Hadi bakalım bizlere afiyet olsun.
Yok ama Şaziye.
Hepinize. <laughs> Ya o Şaziye, Ahmet derdi öyle.
Abi.
Dün Fadime'yi gördüm. Yediniz içtiniz malahtayı. Beğendiniz mi bari?
Çok beğendik. Çok has oldu.
Lahanamız çok güzel.
Lahana gibisi var mı lan? Lahanayı beğenmeyen Allah'tan bulsun.
<laughs>
Ellerime sağlık.
Elif'eciğim ellerine sağlık hayatım.
Afiyet olsun.
Yedirdin içirdin bizi. Annem yemedi daha henüz herhalde, değil mi?
O 8'de yiyecek.
O sevmiyormuş.
Annem 8'de yiyecek. Şekeri olduğu için iğnesini yapılacak.
Tokluk şekeri.
Ondan sonra şekeri ölçülecek değil mi?
Tokluk şekeri ölçülecek şimdi. 2 saat sonra açlık şekeri ölçülecek. Ondan sonra.
Onu lütfen başa...
Evet arkadaşlar, veda zamanı geldi. Hepinize hoşça kalın. Sağlıklı günler diliyorum. Diyeceğiniz bir şeyler var mı arkadaş, kardeşciğim?
Yeni yemeklerde buluşmak üzere.
YouTube kanalında yeni yemek.
YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizi izlemeye devam edin.
Şaziye'yi izlemeyin, beni izleyin. <laughs>
Tamam, Fatma'yı izleyin.
Değişik yemeklerde buluşmak üzere. Hoşça kalın. Herkese selam olsun.
Evet arkadaşlar, değişik değişik yöresel yemeklerimizi yapmaya devam edeceğiz. Daha çok şeyler var sırada.
Amacımız yöresel yemeklerimizi,
Tanıtmak.
eskiden yapılan yemeklerimizi yani öğretmek.
Tanıtmak. Evet, yeni yeni videolarda buluşmak üzere. Anneciğim sen bir şey diyor musun?
Biraz tavası yaparız.
İyi geceler diyorum.
Hoşça kalın.